Da bunda, benim gönlüm bundadır. Merhaba arkadaşlar, kanalım olan İşte Heyecan'a hoş geldiniz. Ben Muhammed Parim. Bugün sizlerle yılan oyunu oynayacağız. Rekor kırmaya çalışacağız ve birinci olmaya çalışacağız. Oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar kendisine bırakın. Bazen yanıyor, bazen yanmıyor. Anlatamıyor mu? Neyse. Sessiz kalmak çok zor. Biliyorum. Çünkü ben benim. Desene. Niye bunlar yanmıyor? Alem ben var ya, alem ananızı babanızı gelmişini geçmişini ellerinden öperim. O ne lan? Reklamları seviyorlar. Vay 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 vay. Hepsi yalan. Kesin öyledir, kesin. Kesin öyledir.
Play now.
Benim. Neyse. Bir daha oynayacağız lan. Durmak yok. Evet. Bir daha gir gel. Doğdum İstanbul Boğazı'ndan geçmiyor. Bana ne, bana ne, bana ne. Üf, bu oyunu niye bu kadar sıkıcı abi yalar? Keşke uçsa şerefsiz. Doğdum İstanbul Boğazı'ndan, geçmiyor İstanbul Boğazı'ndan. Seni çevreleyip gül. Tam kapıyı koyacakken ben yandım. Yoksa ben onu döverdim ha. Sıkıntı yok bende. O ne acaba, nasıl bir şey? Bu ne? Ya seç bir. Her kaybedişimde reklam çıkıyor.
Kuyruğumu aldım. Ben sana yuttum. Yok lan. Bu oyunda birinci falan yok lan. Korkuyorum ama açacağım. Türkiye'nin doğasından geçmiyor İstanbul Boğazı'ndan. Nerede kaldı bizim eski kızlar? Şimdi oldu Ceylan hayran. Kimse onun yüzüne bakmaz oldu. Dolay olmasa bu kalp neye yaşar? Yes! Evet, bu küçükleri oynamıyorum. Gözlerime batıyor, gözlerime. Ana güzel. Ne anladık lan biz buradan? Bir daha. Durmak yok, sıkıntı yok. Heyecana devam. Üf, etli butluğa bak be.
Yeah. Em đêm nay ngon và không ăn mặc sang chảnh cùng đi ăn mặc căng tròn ở vùng làm anh thấy mẹ phải uống nước to phải làm gì hay cũng nóng rồi.
Likey.
Açıl lan, açıl. Ha, açıldı. Çok saçma bir şey. Evet arkadaşlar, birinci olamadık. Çok üzgünüm. Ama bana abone olursunuz değil mi? Abone olursunuz, çok sevinirim. Ben ne diyecektim lan? Unuttum. Unuttum. Neyse. Beni takip edip beğenin. Bunun için çok teşekkür ediyorum ve görüşürüz. Geçen videomuza kadar görüşürüz.